Merhaba arkadaşlar. Bugün çok derin bir soruya odaklanacağız. Birini kendinize nasıl hayran bırakabilirsiniz? Hepimiz zaman zaman başkalarının gözünde etkili olmak, onlara kendimizi tanıtmak ve bazen de onların gözünde bir tür hayranlık uyandırmak isteriz. Ancak bu hayranlık yalnızca fiziksel çekicilikle veya geçici bir etkiyle sınırlı kalmamalıdır. Bu soruya hem felsefi hem de psikolojik açıdan bakarak daha derin bir anlam arayacağız. Gerçekten birini kendinize nasıl hayran bırakabilirsiniz? Hangi özellikler, davranışlar ve tutumlar sizi etkileyici kılar? Gelin bu konuyu birlikte keşfedelim. Bölüm 1: Aşk ve Hayranlık. Felsefi temel hayranlık genellikle dış görünüşle ilişkilendirilse de felsefi bir perspektiften bakıldığında çok daha derin bir anlam taşır. Platon'un Sempozyum adlı eserinde aşk ve hayranlık arasındaki farklar üzerinde durulur. Platon'a göre hayranlık sadece fiziksel bir çekimden ibaret değildir. Gerçek hayranlık, bir kişinin ruhsal ve entelektüel derinliklerine duyulan bir saygıdır. Platon, güzellik ve aşk kavramlarını tanımlarken bu kavramları sadece fiziksel dünyadan öteye taşır. Ona göre insanlar başlangıçta fiziksel güzelliğe hayran kalabilirler. Ancak gerçek aşk ve hayranlık insanın içsel güzelliklerine, erdemlerine ve zihinsel kapasitesine duyulan saygıdan doğar. Yani birini kendinize hayran bırakmak istiyorsanız, onun yüzeyine takılmamalısınız. Ona sadece dışsal bir güzellik değil, ruhsal ve entelektüel bir derinlik sunduğunuzda hayranlık daha kalıcı ve gerçekçi olur. Birini kendinize hayran bırakmanın yolu ilk etapta ruhsal bir bağ kurabilmektir. Bu bağ onun düşüncelerini ve değerlerini anlayabilme kapasitenizle şekillenir. O kişi sizin yalnızca dışsal güzelliğinize değil, içsel dünyanıza da hayran kalmalıdır. Bölüm 2. Nietzsche ve iradeyi aşmak. Birini kendinize hayran bırakmanın bir diğer önemli yolu, özgüven ve içsel güç göstermektir. Nietzsche'nin felsefesi bu noktada oldukça ilginçtir. Nietzsche, insanların kendi sınırlarını aşmaları gerektiğini ve kendi içsel potansiyellerini keşfetmelerini vurgular. Bir insanın kendi potansiyelini keşfetmesi ve bunu hayata geçirmesi, onun gerçek gücünü ve etkisini gösterir.
Nietzsche'nin Übermensch, aşan insan kavramı tam olarak bunu anlatır. Bir insanın kendisini, toplumun kurallarını ve normlarını aşarak özgürleştirmesi ve kendi değerlerini yaratması gerektiğini söyler. Aşan insan yalnızca fiziksel değil, düşünsel ve ruhsal olarak da özgürdür. Bu özgürlük, karşınızdaki kişiye hayranlık uyandıracak bir özelliktir. Eğer siz de kendinizi özgür kılabilirseniz, içsel gücünüzü keşfedebilir ve bu gücü çevrenize yansıtarak etkileyici bir insan haline gelebilirsiniz. Birini kendinize hayran bırakmak sadece dışsal bir çekicilik değil, içsel bir özgürlüğün de yansımasıdır. Karşınızdaki kişi sizin güçlü, özgür ve bağımsız bir birey olmanızı takdir edecektir. Nietzsche'nin felsefesi, başkalarını etkilemek için içsel gücünüzü bulmanızı önerir. Bu güç, insanları etkilemenin en kalıcı yoludur. Bölüm 3. Doğallık ve içsel dengenin birini kendinize hayran bırakmak, doğal olmak ve özgün olmak ile de ilgilidir. Heidegger, insanın varlık anlamını keşfetmesi gerektiğini söyler. Ona göre insan toplumun maskeleri ve beklentilerinden kurtulup kendi öz varlığını keşfettiğinde gerçek anlamda özgürleşir. Gerçek özgürlük, yapmacık olmadan kendi doğamızla yaşamakla mümkündür. Birini etkileyebilmek için önce kendinizi olduğu gibi kabul etmeniz gerekir. Samimi olmak, olduğu gibi görünmek, birinin gözünde doğal bir çekicilik yaratır. İnsanlar, maskeler ve yapmacıklıklar içinde kaybolmuş kişileri genellikle etkileşimde zorlanır. Ama bir insan kendisiyle barışık olduğunda ve içsel dengeyi sağladığında çevresindekilere de huzur verir. Bu huzur ve içsel denge insanlara doğal bir çekicilik sunar. Eğer kendinizi olduğu gibi kabul eder ve başkalarının beklentilerine göre şekil almak yerine kendi yolunuzu izlerseniz, karşınızdaki kişi sizin özgünlüğünüze hayran kalacaktır. Bölüm 4. Empati ve insan ilişkilerinin derinliği. Birini kendinize hayran bırakmanın bir diğer önemli yolu ise empati kurmaktır. Empati, karşınızdaki kişinin dünyasına girmeyi, onu anlamayı ve onun hislerini dinlemeyi gerektirir. Aristoteles, insan ilişkilerinin temelinde filia, dostluk sevgisi, anlayışının yattığını söyler. Filia, insanın karşısındaki kişiyle gerçek bir bağ kurabilmesinin yoludur. Bu bağ ancak empatik bir anlayışla mümkündür. Eğer karşınızdaki kişiyle empati kurar ve onu gerçekten dinlerseniz, ona olan saygınız daha derinleşir. Bu derin saygı, birinin size olan hayranlık duygusunu artırır. İnsanlar kendilerini gerçekten anlayan ve dinleyen kişilere hayranlık duyarlar. Bu yüzden sadece kendinizi ifade etmekle kalmayın, başkalarını da anlamaya çalışın.
Empati, insan ilişkilerinde güçlü bir bağ kurmanın anahtarıdır ve bu bağ karşınızdaki kişiyi etkileyip ona hayranlık uyandıracak şekilde derinleşebilir. Bölüm 5. Zeka ve düşünsel derinlik. Birini kendinize hayran bırakmanın bir diğer yolu, düşünsel derinlik ve zeka sergilemektir. Zeka, sadece IQ seviyesinden ibaret değildir. Platon, zekayı, insanın dünyayı ve kendisini anlaması için gerekli bir özellik olarak tanımlar. Zeki insanlar, olayları derinlemesine analiz edebilir, farklı açılardan düşünebilir ve bu düşüncelerini başkalarıyla paylaşarak etkili bir iletişim kurabilirler. Zeka, sadece bilgi birikimi ile ilgili değil, aynı zamanda bir insanın düşünce tarzı, analiz etme yeteneği ve fikir üretme kapasitesiyle de ilgilidir. Düşünsel derinlik, insanları etkileyen çok güçlü bir özelliktir. Eğer düşünsel anlamda zengin bir insan iseniz, karşınızdaki kişi sizinle sohbet etmeyi ve fikirlerinizi dinlemeyi çok değerli bulacaktır. Bu da birinin size hayranlık duymasını sağlayacaktır. Bölüm 6. Tutkular ve hedefler. Birini kendinize hayran bırakmanın en etkili yollarından biri de tutkulu bir şekilde bir amaca sahip olmak ve bu amaca ulaşmak için çaba göstermektir. Nietzsche, insanın sadece hayatta kalmak değil, aynı zamanda bir hedefe doğru yürümek ve o hedefe ulaşmak için mücadele etmek gerektiğini söyler. Birinin size hayran kalması, sizin tutkularınıza ve hedeflerinize olan bağlılığınızla da ilgilidir. İnsanlar, karşındakinin bir amacının olduğunu ve o amaca ulaşmak için çaba gösterdiğini gördüklerinde ona hayranlık duyarlar. Tutku, insanları etkileyen ve onlara ilham veren bir özelliktir. Eğer siz de bir hedef belirleyip bu hedefe ulaşmak için çalışırsanız, çevrenizdeki insanlar da sizin bu kararlılığınıza ve tutkunuzla dolu yolculuğunuza hayran kalacaktır. Sonuç olarak, birini kendinize hayran bırakmak sadece dış güzellik ya da geçici bir etkiyle sınırlı kalmaz. İçsel değerler, özgüven, özgünlük, empati, zeka ve tutku gibi pek çok faktör bir araya geldiğinde karşınızdaki kişi gerçekten size hayran kalabilir. Felsefi bir bakış açısıyla birini etkileyebilmek için sadece fiziksel çekiciliğin ötesine geçmeli ve insanın ruhsal, zihinsel ve duygusal derinliklerine odaklanmalıyız. Kendinizi geliştirmek, başkalarına değer vermek, onlara gerçekten saygı göstermek ve içsel gücünüzü keşfetmek, başkalarının gözünde sizi daha çekici ve etkileyici kılar. Gerçek hayranlık, bu derin bağlarla ve insanlara verdiğiniz gerçek değerle oluşur. Eğer bu konuda daha fazla fikir edinmek isterseniz, yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.